Evet arkadaşlar, yine bir pazar akşamı üstü uçuracağımız yirmi otuz tane kuş saldılar herhalde buraya da. Ya da atmaca saldırdı. Bilemiyoruz şu anda. Sen biliyorsun kendini sen. Sen miydin, gel. Sen bir tek uç bakayım. Sen bir tek uç. Sen bir tek uç bakayım. Hadi. Evet, bir şeye kaçıyor. Altta karga var. İnşallah görüyorsunuzdur diyeceğim ama yine bulanık şey var değil mi güneşte? Güneş tarafında uçuyor. Bir dalış var. İlk defa tek uçuyor arkadaşlar. Kuş daha tüyünü müyünü hiçbir şeyine bakmıyoruz ki biz. Biz direktmen uçuruyoruz. Kuş kaçar. <laughs> Bazı insanlar da var ya. Biz böyle pürü de yapıyoruz arkadaşlar. Pürümüz bu şekilde. Bu nar pürüsü. Abi bu bir şeye kaçıyor ya. Oo, bu ne oğlum? Bizim kuş bu. Bu ne etraf? Etrafta kuşlar var.
Bu küllü dediğimiz oyun kuşlarından. İlk defa tek uçuyor, arkadaşı var bunun normalde. Çıkarmadı şimdi, onu da birazdan çıkartırız. Tek başına bir uçsun bakayım neler yapacak. Abi oradan kuşlar kaçıyor, bizim kuş oraya mı gidiyor? Üstten geliyor. Böyle izleyeceğiz arkadaşlar. Kuşumuz. Bundan sonra diğer telefonu kullanacağım ya, kamerasını. Onun kamerası biraz daha, ona sıkı bir kamera taktılar. Hı. Şu güneş tarafı görünmediği için diyeceğim de yok şey. Oradan dalıyor kuş çünkü, bakın. Durmuş bize mi bakıyor diyor. İnşallah görüyorsunuz arkadaşlar. Bulanık mı ya bu?
Evet, bir takım kuşumuz. Yavrusu olan kuşumuz çıkardık ki etrafta gezinsinler. Bu kuş. İşte bundan sonra saatlerini yükseltir arkadaşlar. Bu pozisyona geldiği zaman saatlerini yükseltir. Bu uçurduğumuz iki kuşun iki kuştan bir tanesi. Tek uçurduk bugün şimdilik. Sabah beraber uçurmuştuk. Ama bunda bir şey var. Öyle ayrılıyor kendinden. O yüzden tek başına uçmasına karar verdik. Bakalım hayırlısı. Abi niye hep odaklanma şeyinde bu ya? Havada uçan bir cisim daha var. Biz nasıl gösteriyorsak öyle de cevap veriyoruz arkadaşlar. Ona emin olun yani. Aslında bunu gidip böyle başka bir damda izlesek, biraz uzak bir damda daha farklı gözükecek fakat şimdiki imkanlar bunu gösteriyor sadece. Bunu da oradan kaldırıp buraya getireceğiz. Aha, orada bir ufaktan patladı fakat şu anda evet. Yani tek başına yaptığı performans sanki biraz daha uçması gerekiyor. Gel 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 gel. Abi kanadı ya çok erken ya.
Şimdi onun yanına kardeşini koysam çok felaket olacak, emin ol. Bu tek başına uçtuğu için diğer kardeşini şimdi salacağım ona. Kardeşim dedim, beraber uçtuğu kuş. Bunları ayıralım o zaman. Nerede kuş? Üstümüzden geliyor. Üstümüzden geliyor. Böyle iki üç iki üç başladı, bakacağız tüylerini müylerini yapsın. Şimdi bu uçarken biz buradan kuşlar uçuyor. Alttan da Arap gibi, yani şey koyu bir renk gösteriyor aslında. Yani küllünün özelliği bu zaten.
Gel gel sen, tamam. Seni şimdi eşleştirip şimdi ne zamanı? Şov zamanı.